Merhaba sevgili dostlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz alkol bağımlılığı. Sizlere alkol bağımlılığının ne olduğundan, belirtilerinden ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Alkol bağımlılığı, alkol tüketiminde aşırı ve kontrolsüz bir şekilde devam etme durumunu ifade eder. Bu durum, kişinin fiziksel ve veya psikolojik olarak alkol kullanımına bağımlı hale gelmesiyle karakterizedir. Alkol bağımlılığı, genetik faktörler, çevresel etkiler, ruhsal durum ve kişisel deneyimler gibi birçok faktörün etkileşimi sonucunda ortaya çıkabilir. Alkol bağımlılığının belirtileri arasında düzenli olarak aşırı miktarda alkol tüketme, alkol almadan önce veya sonra endişe duyma, alkol kullanımını gizleme veya yalan söyleme, alkol nedeniyle iş, okul veya sosyal ilişkilerde sorunlar yaşama, alkol tüketimini azaltmaya veya bırakmaya yönelik başarısız denemelerde bulunma ve alkol nedeniyle fiziksel veya psikolojik sağlık sorunları yaşama gibi durumlar bulunur. Alkol bağımlılığı, yoksunluk sendromu denilen belirtilerle kendini gösterebilir. Bu belirtiler arasında titreme, terleme, bulantı, kusma, sinirlilik, kaygı, uykusuzluk, huzursuzluk, depresyon ve hafıza kaybı yer alabilir. Alkol bağımlılığı ciddi bir sağlık sorunudur ve tedavi edilmesi gereklidir. Tedavi genellikle tıbbi müdahale, psikososyal destek ve rehabilitasyon programlarını içerir. Bu tedavi yaklaşımları, kişinin alkol bağımlılığından kurtulmasına ve sağlıklı bir yaşam tarzına geçişine yardımcı olabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şişeye değil, hayata sarılın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.